Arap çöllerinde birkaç hurmanın gölgesinde Vaha diye bir yerde Salih adında bir bilge yaşarmış. Ticaret yapar. Çok güvenilir biri. Ticaret yapanlar malını ona emanet eder. Ona akıl sorar, fikir danışır. Bir iş yapacakları zaman ona danışırlarmış. Çünkü çok bilgeymiş. Adı Bilge Salih. Bilge Salih'in 3 tane de evladı varmış. Erkek evladı. Kasım, Davut, Yusuf adında 3 tane erkek evladı varmış. Zamanla yaş geçince Bilge Salih gözlerini kaybetmiş. Artık görmüyormuş. Ama kalp gözü açık. Bastonuyla, hisleriyle yolu bulurmuş. Rüzgarın esme şeklinden. Kuma dokunur, nereye gittiğini, neyin nerede olduğunu bilirmiş. Kalp gözü açık ve hisleriyle hareket edermiş. Çocukları konuşurken duymuş. Babam ölse de artık biz şu mala konsak, mirası bölsek diye konuşurken duyar. Üzülür. Ve Yusuf ona da, Yusuf biraz daha babasının böyle anlattığı eski hikayelerle biraz daha farklı yetişmiştir küçük çocuğu. Daha merhametli, daha vicdanlı. Ne diyorsunuz abi der. Dese de fazla sesini çıkaramaz. Yusuf babasının öğrettiği kalbindeki merhametle Kasım abisinin baskınlığı arasında gidip gelir. Babası evlatlarını çağırır yanına. Onlara bir hayat dersi vermeyi planlar. Bilge Salih evlatlarını yanına toplar. Der ki oğlum, benim yaşım geldi, ölümüm yaklaştı. Benim size bir sır vereceğim. Benim babam bu sırrı vermişti bana. Çok uzakta bir kuyu var. Orada bir hazine var. Cinlerin bile unuttuğu bir yer orası. Orayı size öğreteceğim. Ama benim de gelmem lazım. Siz yolu bulamazsınız. Benim gelmem lazım der. Onlar da zaten bugünü bekliyorlardı. Böyle bir şey bekliyorlardı. Kalplerine böyle bir ateş girer. Hırs bürünür. Gidelim der. Hazırlık yaparlar. Yiyeceklerini, içeceklerini, birkaç günlük yiyecek ve içecek yanlarına alırlar. Binerler develerine, babalarını da en yaşlı deveye bindirirler. Yola çıkarlar. Kasım hırsından en önden gider. Davut da onun arkasında. Davut'un bir fikri yoktur. Davut hep Kasım ne derse abisi onun sözünü yapar. Onun fikrini savunur. Kendine has bir fikri yoktur. Yusuf da babasının devesinin yuralını tutar. Babasına bakar, abilerine bakar şaşkın şaşkın.
Giderler, doğru yolda mıyız? Çok var mı? Her bir tepeyi açtığında çok var mı diye sorarlar babasına. Babası kuma dokunur. Evet, doğru yoldayız. Bu kumda biraz nem var der. Doğru yoldayız. Bir gün gider öyle yol. Çölde güneşi cehennem ateşi gibi kavurup geceleri soğuk bir fırtına eser. Buz kesen bir soğukluk olur. Ve çadırını kurarlar orada. Bir gece geçirirler. Sabah tekrar yola çıkarlar. Yine bir tepeyi açtıklarında daha çok var mı derler. Babası az kaldı der. Rüzgarın yönüne göre onlara yolu hep tarif eder ve devam ederler yola. Üçüncü gün yola çıktıklarında tekrar tepede bir tepeyi açtıklarında daha çok var mı diye sorar Kasım babasına. Babası bu tepenin ardını açtıktan sonra yetişeceğiz kuyuya der. Ve devam ederler yollarına. Nihayet kuyuya denk yetişirler. Kuyuya yetişirler. İnerler develerinde. Babası der ki beni bırakın kuyuya aşağıya iple. Beline urganı sararlar babasının, kuyuya bırakırlar. Kuyunun yarısına gelince Kasım Davut'a bakıp göz kırpar. Yusuf anlar hain planı. Yapmayın abi der. Sus yoksa seni de oraya atarım onunla birlikte der. Hançeri çıkartır belinden ve yarıya gelen organı ipini keser. Babası bağırır, evlatlarım! Ve baba yere düşer. İpi keserler. Babanın sesi kesilir. Kendi ipler bellerine sararlar. Urganı beline sarıp kendi kuyuya inmeye başlarlar. Kuyuya inerler, her taşın altına bakarlar. Hiçbir şey yok. Her taşın altına bakarlar, bir şey yok. Kumun altına, nerede bir taş kuyunun dibinde varsa bakarlar, hiçbir şey yok. Sadece babalarının cansız bedeni yatıyor orada. Sessiz, böyle sessiz bedeni yatıyor orada. Onun dışında hiçbir şey yok. Yukarıda ise ilahi adalet işliyor. Fırtına çıkan bir kum fırtınasında develer korkudan kaçarlar. Develerin sırtında yiyecekleri, içecekleri sırtında koşar giderler. Bir bilinmezliğe doğru.
Bunlar başlar birbirini suçlamaya kardeşler. Birbirine suçlar, tartışırlar. Yukarı çıktıklarında hiçbir şey yok. Ne develerden bir şey kalmış, ne yiyecekler. Devenin sırtındaydı, hepsi gitmişler. Ve incin top oynuyor. Hiç kimse yok. Babaları ise bayılmış, birazdan kendine gelmiş kuyunun dibinde. İlahi adalet. Uyanır, kırık bacağıyla babasının ona verdiği sırrı hatırlar. Ve kuyunun tam o babasının işaret gösterdiği yere gider. Kuyunun taşlarından farklı bir taş vardır. O taşı 3 kere geri basar ve birazcık bir sızıntı olur. Sonra ince bir şırıltıyla bir su gelir. Önce suyu içer, yüzünü yıkar, abdestini alır, Allah'ına şükreder, hamd eder, dua eder. Kırık bacağıyla orada oturur. Şam'a giden bir kervan, ilahi adalet ya. Şam'a giden bir kervan nasıl oluyor? Yolu şaşırıyor, yollarını şaşırıyorlar. Tam bu kuyunun oradan geçiyorlar. Kuyunun yanından geçerken su vardır diye su almak isterler kuyudan. Kuyunun başına gelince bir tane zayıf bir sesle Allah'a yakaran bir ses duyarlar. Kervanın sahibi adamlara söyler, inirler ve adamı çıkartırlar, yaşlı adamı. Ne oldu sana derler. Bilge Salih anlatmaya başlar. Evladın ona yaptıklarını, evlatlarını. Bütün kervan ağlar. Bilge Salih'in anlattıkları karşısında gözyaşlarına hakim olamaz, hüngür hüngür ağlarlar. Kervanın sahibi Bilal Bey der ki, bundan sonra senin yerin bizim yanımız. Senin evlatların bu yaptığı kötülükleri Allah sana bu şeyi verdi. Mükafatlandırdı. Seni hayatta kalmanı sağladı ve bize denk getirdi. Bu Allah'ın işi der. Artık sen bizimle geleceksin der. Biner, onlarla giderler. Gider. Birkaç gün sonra devam eden yolculukta bir de kervan görür ki kumda bir üç tane beden, ölü beden. Ölmüş, rüzgar üstlerinde esip geçiyor.
Baba hiç o tarafa bile bakmaz. Zaten gözleri de görmüyor Bilge Salih. Devam eder, kervan sahibinin yerine giderler. Artık kalan ömrünü de orada geçirir. Huzur ve şefkat içinde. Kervana da zaten bilgi olduğu için yardımcı olur. Bilgisiyle ona bilgilerini aktarır, yardımcı olur. Evet, bu hikayenin amacı tamahkar. Tamahkarlık ve hırs gözlerini kör etti evlatlarının. Babalarını kuyun dibinde bırakıp ölüme terk edecek kadar hırsa büründü gözleri. Sonları felaket oldu tabii ki.